Merhaba öğretmenim. Bugün size harika bir deneyle geldim. İsterseniz geçelim. Şimdi malzemelerimiz ilk olarak bir tahta kalemi. İstediğiniz renk olabilir. Tabak ıslak olmasın. Sonra su. Şimdi buraya bir figür çizeceksiniz. Ben hemen çizeyim şöyle.
Danilo. Danilo'nun pası.
Bu arada kaş göz çizmeyin.
Okoli.
Şuraya da bir tane.
Serbest vuruş.
Evet. Şimdi çizdik.
Kararı beğenmedi Herrera.
Bunun üstüne azıcık su ekleyeceğiz. Bu arada dikkatli olun, acele etmeyin. Yavaş yavaş su ekleyeceğiz. Evet, her yerine gelmesi lazım.
Konuşuyorlar.
Şu an.
Maçı gidişatı yapması gerekenleri kendi aralarında.
Şimdi böyle her yerine gelince bakın şöyle hareket ediyor yavaş yavaş.
Muharrem Parke tarafı.
Tabii ben biraz az koydum sanırım.
Fazla değişiklik yapmadı Pochettino.
Azıcık daha koyacağım.
Paris Saint-Germain'de Bakker.
Bakın ayakları şu an hareket ediyor. Şu kafası şu an hareket etmedi. Evet. Bakın.
Cisse kafaya karşıladı. Kafa indirdi top. Llorente.
Yürü.
Sarabia kazandı.
Bakın artık hareket edebiliyor. Siz de bence deneyin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Buenga. Düdüğü var.